Dünyevi ve uhrevi tüm arzulardan yüz çevirmiş, tüm amelini sadece Allah Teala'nın rızası için yapan, hakikatler madeni, gafilleri uyandıran ve dosdoğru yürümelerini temin eden. Burası Buhara'nın Vobkent ilçesine bağlı Encirbağ Köyü. Kelime dilimizde tam olarak incir bahçesi anlamına geliyor. Nadide tabiat güzellikleriyle donatılmış bu köy, Buhara'ya 40 kilometre mesafede bulunuyor. Bölge, miladi 13. asırda dini ilimlerde olduğu gibi fenni ilimlerde de dünyanın önde gelen merkezlerinden birisidir. Günümüzde de birbirinden lezzetli meyve ağaçlarına ev sahipliği yapan köyün en meşhur meyvesi incir. Yazın meyve veren ağaçlar, kışın soğuktan korunmak için toprağın altına gömülüyor. 1200'lü yılların sonunda burada dünyaya gelen Hoca Mahmud İncirfanevi Hazretleri, aktarılan rivayetlere göre orta boylu, beyaz tenli ve güler yüzlü bir çocuktur. Küçük yaştayken şer'i ilimleri öğrenmeye başladıktan bir süre sonra zahiri ilimlerde de maharet elde eder. Bir süre ticaretle meşgul olduktan sonra Arif Rivegeri Hazretlerine intisap eder. Onun dergahında yaldız süslemeciliği, kil madenciliği gibi hizmetlerde bulunurken seyr-i sülükte kemalata erer. Sonraki hayatında tamamen irşad vazifesiyle iştigal eden, ilahi feyizler saçan bir derya, evliya yetiştiren bir veli olur. Buhara'ya bağlı Eykeni isimli kasabada yaşamını sürdürürken, zamanın şartları ve müritlerin hallerine bakarak cehri zikir için uygun şartların ortaya çıktığını düşünerek Şeyhi Arif Rivegeri Hazretlerinden bunun için müsaade ister. Arif Rivegeri Hazretleri bu isteği olumlu karşılar. Arif Rivegeri Hazretleri vefatına yakın bir tarihte işte bu vakit bize işaret edilen vakittir buyurarak Riveger tepesinde cehri zikre bizzat katılır. Devrin büyük alimlerinden Şeyh Hafizüddin Hazretleri bir gün Buhara ulemasının huzurunda Fağnevi Hazretlerine cehri zikri hangi niyette yaparsınız diye sorar. Hace Mahmud Fağnevi Hazretleri, manevi uykudakiler uyansın, gaflette olanlar agah olsun. Böylece doğru yola yönelerek istikametle şeriat ve tarikate dahil olup, hayırların anahtarı ve bütün saadetlerin başı olan hakiki tövbe ve inabeye rağbet etsinler diye cehri zikir yapmaktayız şeklinde cevap verir. Şeyh Hafizüddin Hazretleri bu cevaptan memnun kalarak Niyetiniz doğrudur. Bu yolda iştigal etmek sizin için meşrudur buyurur. Fağnevi Hazretleri cehri zikir dilini yalan ve gıybetten, boğazını haram ve şüpheli şeylerden, gönlünü riya ve şöhretten ve sırrını Hak Teâlâ'nın gayrısına yönelmekten temizlenmiş olan kimseye fayda verir diye ekleyerek cehri zikrin hükümlerini belirlemiş olur. Vefatı yaklaşırken müritlerini Hacı Ali Ramiteni Hazretlerine yönlendiren Fağnevi Hazretleri, 1300'lü yılların başında dünyaya teşrif ettiği İncir Bahçesi köyünde ebediyete irtihal eder. Manevi fütühat sahibi Fağnevi Hazretleri için yapılan türbe etrafında günümüzde içerisinde müze, şadırvan ve imaretten müteşekkil bir külliye bulunuyor. Yakın zamanda da içerisinde 2000 kişinin namaz kılacağı bir caminin külliyeye eklenmesi planlanıyor.